Yalova Gazetesi'nin her hafta düzenli olarak yayınladığı Babadan Oğula programında yine beraberiz. Bu hafta konuğumuz Sayın Ali İhsan Mansur. Programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bize kısaca kendinizi ve mesleğinizi tanıtır mısınız?
bin dokuz yüz altmış yılında Orhan Gazi'nin Ortaköy'ünde doğdum. Fakat bir iki aylıkken Yalova'ya geldik. Babamın iş yeri zaten Yalova'daydı. Ve ondan dolayı ben kendimi Yalova'da doğmuş, büyümüş olarak kabul ediyorum. Başka bir yerde yaşamadık. Mesleğimiz önce marangozlukla başladık. Sonra mobilyacılığa döndük. Sonra daha farklı dekorasyon işlerine döndük. Ve kırk beş yıllık meslek hayatımızı geçen sene sonlandırdık. Şimdi yeni bir sektördeyiz. Nalbur işine girdik. O da sektörü bıraktıktan sonra oğlumla beraberdik biz. Ben bırakınca işi tabii oğlum da bırakmış oldu. E tabii o genç, onun çalışması lazım. Biz tamam artık, biz bundan sonra artık iş hayatımızı sonlandırmış bulunuyoruz. O yüzden oğlumla konuştuk, dedik ne yapalım? Baba dedi, nalbur dükkanı açalım dedi. Biz de öyle kıyı kıyı gideriz dedi. Yani tabiri caizse. Öyle değişik bir sektöre başladık biz şimdi. Şu anda bu sektördeyiz.
Babanızı bize tanıtır mısınız? Biraz bahseder misiniz babanızdan?
Tabii. Babam bin dokuz yüz otuz sekiz yılında Yunanistan'ın Dimetoka şehrinde doğmuş. bin dokuz yüz kırk yedi yılında Türkiye'ye göç etmişler. Bir müddet İstanbul'da yaşamışlar. Ondan sonra dedem, rahmetli babamın babası, Haliç Tersanesi'nde çalışıyor. Orada hastalanıyor. Doktorlar diyor ki havadar bir yer olursa daha uzun yaşayabilir. Durumu kötü. Orada çalışan su görenli, su görenliler, işte Ortaköyler demişler ki bizim oralar havadar. Bir gelin bakın. Gidip bakıyorlar, orasını beğeniyorlar. Dedem rahmetli orada dokuz sene yaşamış. Fakat babam burada Yalova'da, Yalova'nın eski marangozlarından Harun Usta diye bir usta var. Onun yanında çalışıyor. Ve hatta askere gitmeden önce bile ustabaşı olarak çalışmış orada. İyi bir sanatkardı babam. Ondan sonra altmış iki yılında bu Almanya işçi almaya başlayınca ilklerden babam da birkaç arkadaşıyla gidiyor. Bir müddet orada çalıştıktan sonra geri dönüyor. Bu Rami Üstel pasajında şu anki otopark orası. Orada bir marangoz atölyesi açıyor. Orada bir yıl kadar devam ediyor. Fakat çalıştığı firma rahat bırakmıyor. İşte gel de gel, gel de gel. Bir yıl sonra orasını kapatıp tekrar Almanya'ya dönüyor. Almanya'ya döndükten sonra bin dokuz yüz yetmiş beş yılına kadar orada çalışıyor. yetmiş beş yılında kesin dönüş yapıyor. Dönüş yaptığı zaman tabii ki düşünüyor, ne yapayım? Benim anladığım iş marangozluk. Şu anki Şehit Ömer Faydalı Caddesi eski Tavşanoğlu fırını vardı. Onun yanında bir dükkan vardı. Orayı kiralıyor. İşte orada iki üç makinayla işe başlıyor. İşte yetmiş beş yetmiş altı yılında da ben okulu bırakıyorum. Öylelikle babamın yanında işe başlıyorum. Öyle devam ediyoruz.
Babanızın adını öğrenebilir miyim?
Fettah Mansur, namı diğer Fettah Usta, Yiğit lakabıyla anılırmış. Fettah Usta derler genelde. Sonra benim bir Kısa bir dönem yurt dışı serüvenim oluyor, bir buçuk yıl gibi. İşte seksen yedide gidiyorum, seksen dokuzda geliyorum. seksen dokuzda buradaki atölyemizi Taşköprü Sanayi Sitesi'nde bitmiş olan kooperatife ait dükkanımıza taşıyoruz. Orada seksen dokuzdan iki bin yirmi üç yılına kadar orada faaliyet gösteriyoruz.
Babanızın bu mesleği seçmenizde nasıl bir etkisi oldu? Sizin motivasyonunuz neydi marangozluğu tercih etmekte?
Hiç öyle bir şey yok, seçme <laughs> şansımız falan yoktu. E direkt babamızın yanında başladık. Velhasıl öyle devam ettik.
Oradan o şekilde devam et.
O şekilde evet devam ettik. Babam çok becerikli bir insandı. İdealist bir insan. Ondan sonra yeniliklere açık. Şu anda bile seksen küsur yaşında, seksen altı yaşında yine de boş durmuyor. Gene bir şeyler yapıyor. Mesela hiç unutmuyorum, yetmişli yıllarda oturduğumuz evin, ilk oturduğumuz evin inşaatına başladığında harç makinesi yapmıştı mesela. Herkes dediler ki ya işte Fettah Usta böyle şey olur mu falan filan. Kendisi yaptı harç makinesini, işte bir tarafa çevirince karıyor betonu, bir tarafta döküyor. Ondan sonra zeytin makinesi yaptı. Zeytin ayıklama makinesi. Köyde bizim zeytinlik vardı. Onlarla uğraşırken zeytin ayıklama makinesi yaptı. Ondan sonra kulp makinesi yaptı. Bizim ahşapla alakalı kulp makinesi yaptı. Çok becerikli bir insan. Fakat bunları paraya dönüştürecek düşünceye sahip değil. Parayla işi olmadığı için. Sürekli bir şeyler yapayım. Yani meraklı. Çok öyle parayla alakalı çok fazla kendisini yormadı. Ama araştırmacıydı. Kendini geliştiriyordu. E tabi yaşlandı artık. Şimdi bundan sonra biraz dinlenmesi lazım.
Peki var mı böyle babanızın kulağınıza küpe ettiğiniz bir öğüdü vesaire? Ya bunu babam hep söylerdi, ben de onun bu sözden hiç çıkmadım dediğiniz bir sözü var mı?
Tabii ki. Var tabii kesinlikle. Babam hep şunu söylerdi. Terazin çok hassas olsun derdi. Yani hakka hukuka çok riayet et. Kimsenin hakkı sana geçmesin. Seninki geçerse geçsin ama sana kimsenin hakkı geçmesin tarzında öğütü vardı. Bir de en çok dikkat ettiğim konu bir de ağlayanın malı gülene yar etmez diye bir söz var. Onu söylerdi. Sakın diyordu yani işte birisi düşmüş, işte sıkıntısı var, işte bu yüzden işte maddi sıkıntılardan dolayı yok pahasına mesela bir malını, mülkünü satıyor, sakın asla onu değerinde alman lazım diyordu. Yani kesinlikle kimseye şey yapmayacaksın, nasıl diyeyim yani onun onu değerinde alacaksın.
Bu mesleği yapmak isteyen gençlere sizin söylemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Valla gençlere şimdi bir şey söyleyemiyorum. Neden diyeceksiniz? Şöyle on üç milyon on dört milyon işsiz var şu anda Türkiye'de. Bunun dört dört buçuk milyonu üniversite mezunu. Bir kere eğitim sistemimizdeki yanlışlıktan dolayı gençler, bilhassa ailelerin de bunda rolü var. İşte çocuğum üniversite okusun, üniversite bitirsin, bitirsin ama ne oluyor? Hiçbir şey olmuyor. Hiçbir şey elde edilmiyor. İşte eğitim sistemimizde çok oynandı. İşte dört dört, önce on iki yıl kesintisiz eğitimdi. Sonra dört artı dört artı dört oldu.
Bana sorarsanız benim kendi fikrim sekiz artı dört olması lazımdı mecburi eğitimin. Neden diyeceksiniz? Çünkü o sekiz yıl tamamladıktan sonra gençler meslek okullarına, meslek liselerine de yöneltilmesi lazımdı. Şu anda bizim meslekte mesela çırak, kalfa, işte usta yetişmiyor. Çok nadir, çok nadir. Yani işletmeyi kapatmamızın sebeplerinden bir tanesi de aslında personel yetersizliğinden bulamıyoruz çünkü. Sonra maliyetlerimiz çok yükseldi, işletme maliyetlerimiz. Öyle oldu ki bizim ham madde maliyetlerini geçmeye başladı işletme maliyetleri. Piyasamız daraldı. Bizim çalıştığımız firmalar vardı, kurumsal firmalar. O kurumsal firmalardaki piyasamız, pazarımız zayıfladı. O yüzden biz de geçen sene artık belli bir yaşa da gelmiştik. Dedik artık bundan sonra biraz çekilelim. Öyle iş yerimizde iş, iş çalışanlarımızla helalleşerek öyle kapattık.
Ben şeyi de merak ediyorum. Önceden el işçiliği marangozluk mesleğinde biraz daha fazlaydı sanırım. Sonradan bu C N C tezgahlar vesaire çıktıktan sonra biraz daha fabrikasyona dönmeye başladı.
Evet. Evet.
Hala daha bu ince el işçiliğini devam ettiren marangozlar var mı biliyor musunuz? Ya da sizin çalışma stiliniz nasıldı?
Şimdi o tarz çalışan firmalar var ama çok küçük atölye bazında onlar. Yani çok kayda değer bir şey değil. Çünkü dediğiniz gibi C N C'ler var. İşte C N C tarzında tornalar var. Yani o kadar hızlı, o kadar çabuk yapılıyor ki bunlar. Ve çok daha temiz, çok daha hızlı. O yüzden artık el işçiliği nerelerde kaldı? Çok lokal, bölgesel, işte Devrek'te baston yaparlar mesela. Onun gibi işte bir yerde bir koltuk oymacılığı vardır. Yani bunlar çok az. Yani bunlar fabrikasyon çok daha iyi, daha hızlı ve daha ucuza bulabiliyorsunuz. Biliyorsunuz el işçiliği pahalı her zaman. Yani biraz azaldı. Bizim çalışma sistemimiz de şöyleydi. Bizim kendi atölyemizde bize yeterli şeyler, makinelerimiz, teşkilatımız vardı. C N C mesela almadık biz, gerek duymadık. C N C işte atıyorum senede birkaç tane işimiz oluyordu. Onu da dışarıda saat ücreti ödeyerek onu da öyle hallediyorduk.